Ve senden nefret ediyorum.
Vay vay vay, hiçbir iyilik cezasız kalmaz mı?
Atasözlerini bile söylemeyi beceremiyorsun.
Ne dersen de bu konuda senden daha iyiyim.
Bunu bilerek yaptın.
Yine ne yapmışım?
Pram'ı okula göndermedin mi?
Oo, sinemaya mı gönderecektim?
Benim göndermem gerekiyordu.
Öyle mi? O zaman zamanında kalksaydın ya.
Kalkmasaydım burada ne işim var?
Önce saate bir bak. İyi ki ben uyandım da Pram'ı hazırlayıp okula gönderdim. Yoksa Pram bugün pikniğe yetişemeyecektin. Hem de senin yüzünden. Ne kadar sorumsuz bir babasın.
Bir gün geç uyanmak insanı sorumsuz yapmaz. Hem şimdiye kadar onunla hep ben ilgilendim. Uyandırdım, banyo yaptırdım, okula gönderdim, beslenme çantasını hazırladım.
Evet, pizzayı da yaktın. Her şeyi biliyorum.
Bak Meher, benimle tartışma.
Tartışmıyorum. Söyle, nerede kalmıştın?
Evet Tarkaş.
Kayınvalideniz ve Bittu Rana ofiste bekliyor.
Kayınvalidem mi? Sabah sabah. Neler oluyor? Her şey yolunda mı?
Ha, evet, sizin için iyi haberleri varmış.
İyi haber mi? Görüşürüz.
Annem neden seninle görüşmeye geldi?
O senin annen. Sen bileceksin.
Bana söylemek istemiyorsun değil mi?
Bak Meher, ben... Ha, söylemek istemiyorum. Sen söyledin mi?
Neyi söyledim mi?
Eve dönüş töreninde sana annenle aranda ne olduğunu sormuştum.
O annemle benim aramda.
Bu da kayınvalidemle benim aramda.
Annemin neden ofise geldiğini biliyor.
Ah tanrım, çok geç kaldım. Acay, hemen kahvaltımı hazırla ve bu arada paketle arabada yiyeceğim. Ciden gel, dosyalarımı arabaya koy ve arabayı hemen buraya getir. Pram'ı kaldırırken beni de kaldırabilirdin.
Kaldırmak için çok büyük değil misin?
Bu şaka mıydı?
Ha, evet öyleydi.
Şaka sevmiyorum.
Seni sevmiyorum.
Beni uyandırabilirdin demek istemiştim.
Özür dilerim, hata yaptım.
Sorun değil.
O kadar mükemmel ve dakiksin ki sana yetişemiyorum. Seni yanlış anladığım için özür dilerim.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Heh.
Hıh.
Hesabına bir milyon rupi yatırdım. Dedektif nerede, dedektif nerede diye dırdır ediyordun ya. Sonunda istediğin dedektifi getirdim işte. Bekle bakalım. Hey Naramçant gel. İşte teyze, karşında Pancap'ın bir numaralı dedektifi var. Naramçant.
Aa, aman tanrım, oturun lütfen.
Teyze, görünüşü seni aldatmasın. Çok iyi bir dedektiftir ama onun küçük bir sorunu var. Konuşamıyor ne yazık ki.
Oo, şey, Bay, Bay Garamçand?
Teyze, Garamçant değil, Naramçant, Naramçant. Ve ayrıca bizim dosyayı araştırmaya başladı bile.
Muhteşem. Şey, Naramçand. Ah, lütfen söyler misin acaba? Sonuçta anne ile kız arasındaki sorun neymiş? Hı?
Teyze diyor ki anne ile kız arasında kesinlikle bir şeyler varmış.
Bir şeyler mi? Onu biz de biliyoruz. Sor bakalım tam olarak sorun neymiş?
Bu sefer de diyor ki anne ile kız arasında yüzde yüz bir sorun varmış. Yüzde yüz.
Hmm. Robbie kesin seni bu palyaçoyla kandırmaya çalışıyor Dolly. Bunu kendi başına halletmen gerek. Hmm. Aslında ben de aynı fikirdeyim. Kesin büyük bir sorun var. Robbie'ciğim dinle, sen dışarı çık. Onunla yalnız konuşmak istiyorum ben.
Ha, ha, teyze ama ben...
Çık.
Teyze dinle.
Çık dedim. Ah, Bay Naramchand. Ah, size bir şey soracağım. Ee, Kulvant Kaur'un kaç tane çocuğu var? Hayır, buna gerek yok. Onun yerine elinizle gösterin. Kulvant Kaur'un kaç çocuğu var? Bir mi? Aa, dört mü? Oo, sekiz. Kesin mi yani? Kulvant Kaur'un sekiz çocuğu mu var? <laughs> Tamam, teşekkürler. Robicim gel içeri, gel canım.
Gördün mü teyze? Naramçant harika değil mi?
Ah evet, gerçekten olağanüstü. Ama sandaletim kadar iyi olamaz. Gel buraya. Gördün mü? Terliğimin gücünü gördün mü ha?
Şaka yapıyordum ben yani.
Bir milyon rupimi hemen hesabıma geri gönder, tamam mı? Hadi git hazırlan şimdi. Gocindak Kalesi'ne gidiyoruz.
Tamam teyze.
Hmm.
Abla. Abla bana yardım eder misin? Abla. Sen ablam mısın?
Şey, herkes Govindak Kalesi'ne gitti. Yardım edeyim mi?
Hayır sağ ol.
Sorun değil. Küçük şeyler için yardımımı isteyebilirsin.
Sana kızgınım.
Öyle mi? Ben de yüzüm böyle sanıyordum. Bu arada bana neden kızgınsın?
Kime sorsan Sarabjit çok dakiktir, asla geç kalmaz der. Bütün Pencap benim dakikliğimi örnek gösterir. Bana çok güvenirler.
<laughs> Öyle mi? Demek Pencaplılar o yüzden kötü zamanlar geçiriyor. <laughs> Çünkü kötü örnekleri takip ediyorlar.
<laughs> A, a, bu arada çok hassassın. Ne öyle hemen suratını asıyorsun ama.
Bana yardım edecek misin?
Tamam. Ama söyle lütfen. Neden bu kadar huysuzsun sen? <laughs> Özür dilerim. Şşt.
Sana diyorum ki sus.
Tamam ama sen de sus.
Bundan sonra konuşan maymundur. Teşekkürler.
Maymun.
O şart şalı bağlayana kadar geçerliydi.
Aa, bu arada şalınla kıyafetin birbirine uymuyor. Ya şalını değiştir ya da kıyafetini.
Bunu daha önce söyleyemez miydin?
Maymun olmak istemedim.
Haklı. Uymadı.
Şaka yapıyordum. Uyuyor.
O kadar da kötü değil. Gudubindra araziyi boşalttı demek. <laughs> Buna inanamıyorum. Yani bu mesele on yıldır mahkemedeydi. Siz iki günde çözdünüz. <laughs> Ama nasıl? <laughs> Siz ne yaptınız?
Enişte bak, annem oraya gitti ve...
Savaş değil, sevgi. Savaşma, sevgiyle her şey çözülebilir, her şey. Sarap oğlum, büyük babam her zaman şöyle derdi. Kulvant Kaur, bu dünyada sevgi ve barışla çözülemeyecek hiçbir sorun yoktur. Gudu Bindra'nın güreş alanına gittim. Sevgi ve saygıyla onunla konuşmayı talep ettim. Hey Gudu Bindra! Neredesin?
Sonra?
Sonra mı? Sonra ellerimi kapatıp ona yalvardım. Guddi Bindra seninle konuşmak istiyorum dedim. Bana bak, önce kavga sonra konuşma.
Sen kimsin?
Başının belasıyım. Burayı hemen tahliye et. Yoksa bu dünyayı terk etmek zorunda kalacaksın.
Çok ilginç anne. Guddi Bindra ile konuşmak istedin ve o da kabul etti.
Hayır, başta tabii ki kabul etmedi.
O zaman?
Onu karşıma alıp oturttum ve sevgiyle anlamasını sağladım. Kulvant Kaur'la uğraşırsan... Sarap oğlum, önce Guddi Bindra'yla açık açık konuştum. Sonra lafı biraz dolandırdım. Yani onunla o kadar çok konuştum ki ellerim, yani ellerim değil dilim yoruldu. Kulvant Kaur'la uğraşacak mısın?
Bir hata yaptım şampiyon. Lütfen beni affet.
Hayır. On dakika. Burayı on dakika içinde boşaltacaksın. Beni anladın mı? Sonra Guddi Bindra araziyi boşalttı.
Harikasın anne. Ama gerçekten bu inanılmaz bir şey. Ama çok da iyi. Teşekkür ederim.
<laughs> Evet oğlum. Benim tek bir felsefem vardır. Tatlı dil bütün kilitleri açar.
Aa, bu arada anne, bir mahsur yoksa bir şey sorabilir miyim?
Ah tabii oğlum. Çocuklarım bana her şeyi sorabilir.
Acaba benim partime katılır mısın? Aslında Pencap partimizin senin gibi tatlı dilli bir hanımefendiye çok ihtiyacı var. Guddi Bindra meselesinde olduğu gibi karmaşık sorunları tatlı dili ve barış içinde çözecek birine. Değil mi Tarkaş?
Evet efendim. Siz en iyisini bilirsiniz.
Bir itirazınız var mı?
Oğlum mu? İtiraz mı? Ben mi? Ah, asla oğlum, asla. Buna nasıl hayır diyebilirim? Hem bir kayınvalide damadına nasıl hayır diyebilir? Harika, harika.
Çok güzel. Tarkaş, internet sitemizde hemen yayınla.
Ee,
Pencap Parti'nin Halkla İlişkiler Müdürü Kulvant Kaur Dilon olmuştur. Ve bu arada odasını da hemen ayarla.
Tamam efendim, hemen.
Teşekkür ederim.
Ah Kulvant Kaur, hedefine giden ilk adımı başarıyla tamamladın.
Müsaadenizle.
Tamam.
Alo.
Bu arada anne, bir şey alır mısın? Çay, kahvaltı, ne istersin?
Yo yo hayır hayır oğlum, sağ ol.
Enişte çay söyler misin?
Şey, Jagan'ın gerçekten çok önemli bir işi vardı.
Elbette.
Rana, yemeğini evde yersin oğlum. Tamam oğlum, biz artık gidelim. Yarın zaten geleceğiz değil mi?
Tamam.
Gidelim, Tanrı seni korusun. Hoşça kal, hoşça kal.
Tamam anne, hoşça kalın.
Hadi gelin.
Sarap. Şey ya, haberler kötü.
Ne oldu Tarkaş?
Eski şoförünüz var ya hani, Halilal.
Hmm. Hmm.
Oğlu Sumit. Araba kazası geçirmiş.
Tanrım.
Ailesinde para kazanan tek kişi oydu. Ama boş ver, sen işlerini bitir. Ben oraya giderim.
Hayır Tarkaş. Ben de geleceğim.
Tamam.
Evet.
Emin misin?
İzninle ablamı aramam gerekiyor.
Tamam.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar edin.
Ulaşamıyorum. Gidelim.
Hmm, aa, Sarap arıyor. Alo?
Teyze ablamı versene. Telefonla ulaşamıyorum.
Alo? Alo?
Alo.
Alo Sarap, beni duyuyor musun?
Harlin ablam nerede?
Harlin diğer arabada. Telefon burada iyi çekmiyor. Sarap, Gobindak Kalesi'ne gidiyoruz. Alo? Ne oldu?
Teyze çok önemli bir işim çıktı. Akşama geç döneceğim. Ablama söyle. Saat altı buçukta Pram'ı okuldan alsın mutlaka.
Tamam tamam söylerim, merak etme. Söylerim, tamam mı? Sen merak etme.
Tamam, teşekkürler.
Acit, Pram okuldan döndü mü?
Hayır efendim, daha dönmedi.
Dönmedi mi? Saat neredeyse yedi. Okuldan aradılar mı peki?
Hayır efendim.
Ha, tamam, gidebilirsin.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Alo? Evet Dolly teyze.
Meher, neden Sarap'ın telefonuna ulaşamıyorum?
Evet teyze, ben de aradım ama telefonu kapalı.
Aa, tamam dinle. Harlin Pram'ı almak için okula gitti. Ama otobanda trafik çok sıkışık ve telefon neredeyse hiç çekmiyor. Haberin olsun, eve gelmemiz üç saat sürebilir.
Üç saat mi? Ama teyze...
Beni dinle. Pram'ı okuldan sen al.
Tamam, hemen çıkıyorum. Tamam, görüşürüz. Tanrım, Pram'ın yarım saat önce evde olması lazımdı. Şimdi okula gitmek en az yirmi beş dakikamı alacak.
Bugün hayallerin gerçek oldu anneciğim.
Bugün parti günü. <laughs>
Elbette. Annenizin Sarabjit'in partisine girmesini kutlayacağız.
Harika.
Çocuklar şimdi ne olacak göreceksiniz. Önce meclis üyesi olacağım. Sonra milletvekili olacağım. Sonra bakan olacağım ve sonra başbakan olacağım. İşte o zaman annenizin kendine ait bir havayolu şirketi olacak. Çat Hava Yolları.
Harikasın anne. Çat hava yolları.
Ve güzel hosteslerimiz de olacak, evet.
Hey aptallaşmayın. Hostes olmayacak. Sadece Cat olacak. Elbette Cat Hava Yolları'nda servis birinci sınıf olacak. Yolculara tereyağlı tavuk ve her çeşit meyve suyu verilecek.
Peki anne, ya yolcular o kadar yemek yiyince mideleri bulanırsa ne olacak?
Sonra da uçakta olay çıkarırlarsa?
O zaman uçağın penceresini açarız, hepsini dışarı atarız. <laughs>
<laughs> Çok iyi anne, çok iyi.
Ha,
Sonra, evet,
Çok iyi.
devam etsene.
sonra her yolcuya iki tane paraşüt vereceğiz.
Anne, e, neden iki tane?
Ya bir tanesi açılmazsa?
Ya ikisi de açılmazsa anne?
E, o kadarını Tanrı bilir. <laughs> Aa, sonra uçak iniş yaptıktan sonra havaalanının dışında Atari'ye giden otobüsler olacak. Buna en çok Yuvi sevinecek. Çünkü bütün dünya ona...
Yuviniz bir hırsız.
Tillu ve Tillu'nun annesi. Sen ne saçmalıyorsun? Benim Yuvi'm hırsız mı?
Evet öyle. Yuviniz benim Tilum'un kumbarasını çaldı.
Hey! Yuvi gelecekteki başbakanın ve Cat Hava Yolları'nın sahibinin torunu. Seni uçaktan paraşütsüz atacağım. Aptal kadın.
Kadın doğru söylüyor anne. Yuvi'miz Tillo'nun kumbarasını çalmış.
Yuvi nerede?
Babasıyla birlikte pazara gitti.
Tillu'nun annesi. Bu kumbara kaç para? On rupi mi? Olsun olsun yirmi rupi. Rana baksana. Hadi Tillu'nun annesine yüz rupi ver.
Tamam anne.
Hayır, ben para falan istemiyorum. Kumbarayı geri alayım yeter.
Aa, pardon, çok pardon. Kumbaranız kırıldı. Beni affedin lütfen. Rana, ona iki bin rupi ver. Çok güzel. Hadi alın.
Ben sahip olamadığım şeyleri yok ederim.
Sarabjit neden bu kadar sorumsuz anlamıyorum. Dolly teyzeyi aramanın ne gereği vardı? Beni arayabilirdi. Pram yarım saattir okulda bekliyor. Kim bilir ne kadar da korkmuştur. Beni görünce ne yapacak? Çok merak ediyorum. Bayım, Pram Singh Gill, ilkokul.
İçeride. Siz kimsiniz?
Ben, ben onun annesiyim.
Bugünkü ders çok eğlenceliydi.
Bayım, bu hanımefendi Pram'ı eve götürmek istiyor.
Bakın, ismini ve kayıt defterindeki kimlik numarasını kontrol etmeden çocuğu vermeyin.
Tamam efendim.
Bayım, Pram, oğlum Pram.
Kontrol ediyor.
Lütfen acele edin.
Evet. İsminiz?
Meher, Meher Kaur Trilochan Dilon.
Ama kayıtlarda Pram'ın annesinin adı Simran Kaur Gil olarak geçiyor.
E, evet, o Pram'ın ilk annesiydi.
Ama Pram'ın annesi olduğunu söylediniz.
Şey, bayım lütfen anlayışlı olun. Pram benim oğlum. Sarabjit ve ben... Şey, ben Pram'ın ikinci annesiyim.
Müdire hanım çocuğu sadece ebeveynlerine vermemi söyledi. Anladınız mı?
Bayım lütfen beni dinleyin. Ben Pram'ın annesiyim.
Bakın bu kayıtta sadece iki tane isim yazıyor. Sarabjit Singh Gill ve Harlit Kaur Bajwa. Çocuğu sadece bu ikisine teslim edebilirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.